Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm Sayın Cumhurbaşkanım. Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört. Ee, ben Harun Alasun. Ee, daha önce sadece size yaptığım bu videoları genelde seçimlerden sonra, seçimlerden önce söylediğimiz şeylerin e, bizi teyit etmesi neticesinde videolar yapıyorduk. E, bu videoları sakın e, şu spor yorumcuları gibi maçlar bitip de galip kim, mağlup kim belli olduktan sonra konuşan boş geveze insanlar gibi düşünmeyin. Biz on beş senedir size ulaşamıyoruz. <clears throat> Bu sefer de seçimlerden önce genel bir ahval, durum ve değerlendirmesi yapıp sizi tekrar uyardım, uyarmaya çalışacağım. Ulaşamıyoruz, ulaştırmıyorlar. Biz Allah'tan ümidimizi koruyoruz. Bizim Allah'ımız var. Sayın Cumhurbaşkanım, e, gidişat kötü olarak söylemiştik. Bu videonun adı şu: Türkiye Rezalet Yüzyılı. Ya Harun Alasun, sen Tayyip Erdoğan'ı sevdiğini söylüyorsun. O Türkiye Yüzyılı diyor. Sen Türkiye Rezalet Yüzyılı. Evet Sayın Cumhurbaşkanım, bunu şerh edeceğiz şimdi delilleriyle. Boş konuşma yok. Sayın Cumhurbaşkanım, son seçimlerde AK Parti'nin oyu, AK Parti'mizin oyu yüzde kırk ikiden otuz beşe düştü. Ankara, İstanbul'u kaybettik. İzmir'i zaten alamıyorduk. Büyük bir hezimet yaşadık. Şimdi e, C H P her türlü hainliği yaparken, kazandığı belediyeleri soyarken, Ankara'da, İstanbul'da milyar liralar zarar ettirirken, binlerce e, vatandaşı işten kovarken siz hep icraat yapıyorsunuz. Biz icraatlarınızı görüyoruz. Elhamdülillah çalışıyorsunuz, sıkıntı yok. Fakat buna rağmen hala İstanbul'da Ekrem'le arasında Murat Başkan'ın bir puan var yok. Ankara'da biz Keçiörenliyiz. Turgut Altınok çalışkan bir adam. Alabilir ama onda da bir iki puan. Bakın bu kadar icraata rağmen. İzmir'i saymıyorum. Çünkü İzmir'de son seçimde zaten hani e, AK Parti teşkilatı bir kalabalık topladı. Siz dediniz ki herhalde bu sefer kazandık. yüzde altmış altı otuz üç gibi hezimet yaşadık. E, zaten onu düşünmüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ee, İzmir'e Ekrem Dağ gibi bir çapsızı koydunuz. Neden çapsız? Yalnız giden çoğu öyle. Bunları ispat edeceğiz Allah'ın izniyle, delille. Yani böyle iftira yok bizde. Ee, şimdi Sayın Cumhurbaşkanım, siz bu kadar icraat yaptığınız halde yüzde yetmiş seksen almanız gerekiyor. Çünkü karşıda aleni açık bir şekilde P K K'nın her seneye bir ad değiştiren DEM Partisi, H D P'si varken, bunlarla işbirliği yaparken, ülkeyi böleceğiz, eyaletlere döndüreceğiz diye açık açık aleni aleni o artık çok rahat bir şekilde söyleyen C H P'ye karşı hala bir puan, iki puanı zorlamanız, iki bin yirmi üç seçiminde ikinci tura kalmanız, <clears throat> Sinan Oğan'ın filan yardıma koşması filan durumları kötüye gittiğini gösteriyor. Biz zaten söylüyoruz. AK Parti'ye oy veren, biz e, Hani kemik seçmeniz, sıkıntı yok. Üstadımız Kadir Mısıroğlu'nun dediği gibi bir milyon oyumuz olsa gene sana veririz. Fakat keyfiyet düşük. dört senedir, beş senedir fiyatlar yükseliyor Sayın Cumhurbaşkanım. E, millet e, sıkıntılar içerisinde. Bu sıkıntılar da şöyle, hani geçecek sanıyorlar, geçmeyecek Sayın Cumhurbaşkanım. Neden geçmeyeceğini elhamdülillah. iki bin on dokuzda videoda hani ben delil olsun diye de bu videoları yapıyorum. Tanzim satış noktaları, tarım kredi kooperatifleriyle vesaireyle bu fiyat artışlarının önüne geçemeyeceğinizi, çünkü sebeplerini biliyoruz elhamdülillah. Yapamayacağınızı, yanınızdaki adamların çapsız olduğunu, hain olduğunu, naehil olduğunu size söyledik. Elhamdülillah bunlar bize hala teyit ediyor. Hala değişen bir şey yok Sayın Cumhurbaşkanım. Yani seçimlerde göreceksiniz ya bir puan ya iki puan belki alıp belki alamayacaksınız. Düşünün yani. Bu kadar icraate rağmen sizin şöyle yapmanız gerekiyordu. Şöyle geriye yaslanıp yüzde yetmiş, seksen alıp öyle ayaklarını uzatıp evet vatandaş benim kıymetim, ben demek ki çok doğru şey, şeyler yapıyorum demeniz gerekiyor. Fakat bu kadar icraate rağmen neden bir iki puan diye düşünmüyor musunuz? Yanınızdakileri sorgulamıyor musunuz? Evet, biraz bir şeyler yapmaya başladım. Son iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra on iki tane müşavir, baş danışman vesaire o çapsızlardan on iki tanesini kovdunuz. Bize diyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanım daha kovulacak çok çapsız var yanınızda. Bunun adı baş danışman olur, parti değil başkanı olur, işte daha önce belediye başkanı. Bunlar bakın Sayın Cumhurbaşkanım e, yetersiz. Bir dinleyin. Deyin ki ya Harun Alasun sen ne anlatıyorsun? Bu yanımdaki adamlar kıymetli adamlar şöyle, ben de kıymetsiz olduğunu ispat edeceğim. İspat edemezsem de bedelini ödemeye hazırım ben Sayın Cumhurbaşkanım. Şöyle bir izahatta bulunun. Ee, bir sürü bakanla bir araya toplanıyorsunuz. altı yedi saat işte ekonomide istişareler yapıyorsunuz falan filan. Alınabilecek en kötü şeyi alıyorsunuz. Ee, kararı alıyorsunuz. Nedir? Asgari ücreti yükseltmek. Bakın asgari ücreti yükseltmeyin. E Y T'yi vermeyin. üç yüz altmış ek gösterge yapmayın diye videolarımda elhamdülillah delilli. Çünkü sebepleri var. Ne yaptınız? Sürekli iki bin ikiden beri yükseliyor asgari ücretler. Hala bu fiyatlara, bu yükselmeye bir de artık geri döndürülemez bir noktaya doğru gidiyor dedik. iki bin ikide iki bin sekiz yüz lira olan asgari ücret şu an on yedi bin lira. Yani yedi kat, altı yedi kat artmış. Ee, on yedi bin lira olan asgari ücret e, altı yedi bin lira sigortası yedi işçiyle otuz bin liraya geliyor bir işverene maliyeti günlük bin lira. Ayrıyetten iş yerlerinin kiraları, ev kiraları gibi arttığı için iş yerlerini işletmenin maliyetleri yükseldi. Bu yüzden artık ucuza vatandaşın mal bulması çok zorlaştı. Yani bu sistematik bir hale geldi. Siz artık e, bu aldığınız yanlış, size aldırdıkları yanlış kararlarla asgari ücret her zam yaptığınızda otomatikmen piyasadaki metaların, emtianın fiyatları yükselecek, yükseliyor. Vatandaş, vatandaş lükse alıştı. Bunlar zoruna gidiyor. Bir de öyle hainlikler var ki Sayın Cumhurbaşkanım.
Yani bir sene içinde beş bin lira alan emekliyi on bin lira yapmak zorunda kaldınız. on bin lira hiçbir şey etmiyor. on bin lira etmediği gibi bakın size hainlikleri şöyle söyleyeyim. Bir hemşire, bir polis kırk elli bin lira para alıyor. Ya siz bir şöyle bir ortalama bir şey düşünün. Ee, eritme potası. Ya biri kırk elli bin lira alıyor, biri on bin lira alıyor. Tamam eskiden şey ama ya bunların arasında bir e, muvazene olur. Dersin ki ya on yedi on sekiz alıyor, hiç çalışmayan az şey veriyorum. Bu da otuz bin lira alıyor, normal diyebilirsin. Ama on bin liraya zaten bir şey etmiyor. Piyasalar gidiyor. Bakın öyle kötü noktadayız ki. Ben şimdi size ulaşmak için bir takım hususi kimselere e, yakınlık kurmaya, onlarla irtibat haline geçmeye çalıştım. Onlarla görüştürmediler ama dediler ki böyle şey anlatınca seni e, Mehmet Şimşek Ekonomi Bakanı ile görüştürelim. Ben dedim ki Mehmet Şimşek'in yapacağı hiçbir şey yok. Faizler o sıra yüzde on. E, sekizinci ay, iki bin yirmi üç sekizinci ayda beni görüştürecekler. Direkt hemen yanımdaydı. Dedim onun yapacağı hiçbir şey yok. O da yapamaz. Yani e, sahte kahramanlardan biridir yani Mehmet Şimşek. Ali Babacan FETÖ'cü, Ekonomi Bakanı olarak oluyor ya. O diğerleri de istifa etmek zorunda kalacaklar. Merkez Baş, Başkanı, e, Merkez Bankası Başkanlığı'nın istifa ettiği gibi daha ileride de olacak. E, şu an fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Biz üçüncü ayın ortalarındayız, sonlarındayız. E, tekrar asgari ücrete zam yapmak zorunda kalacaksınız. Sizi tekrardan bu yola sokacaklar. Bilinçli ve hainler, bilinçli ve hain olanlar sizi geri döndürülemez bir noktaya doğru götürüyor. Sayın Cumhurbaşkanım, siz Türkiye yüzyılı derken ne, neye güveniyorsunuz söyleyin yani. Tekrar söyledik, Selçuk Bayraktar Allah razı olsun. Eğer aileden tanıdığınız olmasa size onu ulaştırmazlar. Bakın bu cümleye dikkat. Yani size iş yapacak, bu devlete hizmet edecek adamları daha önceden harcadıkları gibi. Nuri Demirağ, Vecihi Hürkuş, bir de bunlara film yapıp alay ediyorlar. Yani Selçuk Bayraktar'ın çabalarıyla, Allah'ın izniyle yani ne oldu? İHA, SİHA, İDA vesaire şunla bunla işte P K K'nın tepesine çökmeli, oyla buyla işte denizlerdeki bir takım sondaj gemileriyle elhamdülillah. Ama gerisi boş. Sayın Cumhurbaşkanı boş derken şöyle bakın ita-, ithalatın şey ihracatın ithalatı karşılama oranı arttı. Dış ticaret açığı azaldı. Bu ekonomik veriler güzel. Fakat kaybettiğiniz şeyleri görmüyorsunuz. Kaybettiğiniz bunların yanında e, bu kazandıklarınız yanında daha. Yani öyle şeyler kaybedildi ki ne? Milletin karakteri gitti. Sayın Cumhurbaşkanım şöyle söyleyeyim. Allah'ın bu kötü kararlar, bu e, bilinçli ka- kötü kararlardan dolayı artık e, eskiden olduğu gibi bir erkeğin çalışıp hanımının evde durarak geçimini sağlaması üç dört kişiye imkansız hale geldi. İmkansız. Hanımı da çalışmak zorunda. Bu aileye balta vurmak demek. Nitekim boşanmalar artıyor, geçimsizlikler artıyor.
Artık e, belli bir e, mekanda, meskende, mahalde e, sakin bulunanların uzun süre orada durması artık imkansız oldu. Sürekli bir sirkülasyon. İşte o ilçede ucuz buldun oraya git. Bu ilçede ucuz buldun buraya git. Bunlar felaket sebepleri. Sayın Cumhurbaşkanım, e, cemiyetimizde karaktersizlikler, hainlikler artıyor. Bu yönetimsel bir hata. Ben AK Partiliyim. Ben yalan konuşan Türkiye yüzyılı değil, Türkiye rezalet yüzyılı. Şu an insanlardaki şeyi bir görseniz, e, sizi meşgul ediyorlar. Sürekli açılışlara gitmek zorundasınız. Sürekli konuşacağınız konulara bakmak için kağıtları ezberlemek, işte prompterlara bakmak, işte oradan o geldi imza, bu geldi imza. Sizi meşgul ediyorlar. Bu bilinçli bir devlet politikası. Ee, sizin görmenizi istemedikleri şeyler var. Bazı şeyleri anlayabiliyorsunuz fakat o da çok geç oluyor. Bunlar bilinçli Sayın Cumhurbaşkanı. Bakın, ee, öyle rezillikler yaşanıyor ki AK Parti'nin içinde. Ya millet pahalılıktan dert yanıyor. Siz belediye seçimlerinde e, hala köprü, yol vesaire gibi hizmet e, odaklı reklam yapıyorsunuz. Bakın, yani burada büyük bir sıkıntı var. Yani teşhis doğru değilse tedavi de doğru değil. Hastayı zayi edersiniz. Vatandaş pahalılıktan da ben şunu yapacağım, bunu yapacağım. on sene önce bu yol, köprü vesaire gibi şeyler çok prim yapıyordu, doğruydu, geçer. Artık ona milleti alıştırdınız bu lükse. Millet alıştı, bunu bir hak olarak. Artık bunlar bir şey değil. Ya on sene önceki reklamlar işe yarayabilir, şimdi yaramıyor. Bunu anlamıyorlar. Bakın, e, Sayın Cumhurbaşkanı, size umumi bir ikazda bulunuyor. Hangi devlet başkanı olursa olsun, ister siz, ister Amerika başkanı, Fransa, işte Güney Afrika, Padişah Sultan olur. İkinci adam, padişahın yanındaki ikinci adam hangi kalitedeyse padişah odur. Padişah o kalitededir yani. Sizin yanınızdaki adamlar boş diyoruz. Çapsız. Çapsız, hain. Ee, siz çıkıp diyorsunuz ki FETÖ'cüleri bitirdik. Bitmedi Sayın Cumhurbaşkanım. Bitmedi. Ben her türlü vallahi billahi tallahi yemin ediyorum etrafınızdalar. Hatta ikinci bir grup var. Tehlike büyük. Ee, bizim ulaşamamamızın sebeplerinden biri de bu. Ee, bunlar bilinçli bir şekilde çalışıyor. Size gülüyorlar. Siz gidip konuşma yapıyorsunuz. Hani vatandaş alkışlıyor ya. Vatandaş avamdır. Vatandaş fazla yani fazla bilgisi olmaz. Bu işlerle alakası olmaz. Ee, yani her işin bir uzmanı var Sayın Cumhurbaşkanım. Onlar size gülüyorlar. Size yaptırdığı öyle açıklamalar var ki yani kahkahayla gülüyorlar. Yani söylediğim şeyler sizin aleyhinize değil, mahza lehinize.
ve hakikat. Bakın ben e, şimdi geçen Keçiören'de Keçiören e, Tepebaşı Ağız Diş e, Hastanesi'nin arka tarafında siz Atatürk Kulesi falan filan dediniz. Biz Atatürk demeyiz. Türk'ün atası olamaz o da. Mustafa Kemal Kulesi. Oraya geldim. Turgut Başkan dinledim, sizi dinledim. Ee, Sinan Akçıl falan gelmiş. Dinledik falan. Vatandaşın nabzını, ne hissettiğini, ne konuştuğunu teneffüs ettim. Son Ankara mitinginde de o emniyetin karşısındaki yerde de geldim. Ee, şöyle bir teneffüs ettiğimde gördüm ki Refah Partisi de ortalık karıştırıyor ama seçimleri almak çok zorlaştı Sayın Cumhurbaşkanı. Ama hata nerede? Sayın Cumhurbaşkanı, hatayı kendi içimizde aramazsak, hatayı kendi içimizde aramazsak asla doğruya bulamayız. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı, biz bilinçli kötülüklerden bahsediyoruz. Üçüncü Dünya Savaşı yaklaşıyor. Sizi gafil avlamaya çalışıyor. İşte Romanya şu an bir atağa kalktı. Doğalgazımızı alttan alıyorsun falan filan. Aynı iki, Birinci Dünya Savaşı'na çektikleri gibi çekmeye çalışıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım, e, devlet tecrübesi olan insanlar az. Ben dışarıdayım da devlet tecrübem nasıl var? Ben Allame-i Cihan bir adamın bütün kitaplarını okudum ve sizin bilemeyeceğiniz yerlerde çalıştım Sayın Cumhurbaşkanım. Şu an Türkiye'de bendeki tecrübe kimsede yok diyebilirim. Yani çok iddialı gibi konuşmuyorum. Ben C H P'nin kalesi olan yerlerde çalıştım. O Melih Gökçek diyor ya, ben C H P uzmanıyım. Melih Gökçek benim yanımda C H P'nin hiçbir şey olamaz bilgi olarak. Ben onların neler çevirdiklerini size anlatırım. Siz onlara şu an hiçbir karşılık bile veremiyorsunuz. Onlar size gülüyorlar. Misal Ekrem İmamoğlu'nun işte be- belediyeyi soyduğu halde işte para kuleleri oldu ya. Siz onlardan hiçbirini içeri alamazsınız. Siz iktidar değilsiniz. Sizin iç, içinizde İçişleri Bakanı diyor ki P K K bitirdi. Ya sen kimsin, nereye bitiriyorsun ya? Hepsi e, kendini parlatmak peşinde. Ben anlatayım. Ne P K K biter, ne Ekrem İmamoğlu'nu alabilirsiniz. Sadece günü kurtarmaya çalışıyorlar Sayın Cumhurbaşkanı. Bakın öyle şeyler kaybediyoruz ki. Hiç sevmediğim, hükümetin yanlısı gibi duran, hükümete zarar veren A T V diye bir kanal var. Ya arayın, Müge Anlı diye bir kadın var. Kemalist'in teki. Polisiye hadiseler o kadar arttı ve bunların düzeyi o kadar düzeysizleşti ki Sayın Cumhurbaşkanım. Arayın bu Müge Anlı'yı. Deyin ki ya Türkiye sence nereye gidiyor? Ahlaken nereye doğru gidiyor? Bittik, bittik. Okey'e dönüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, vatandaş çürüdü. Bakın eskiden ben hep anlatıyorum. E, vatandaş tahlili çok mühim. Eskiden vatandaşın on beş yirmi sene önce yüzde doksan beşi sağlam, beşi çürüktü. Şu an gelinen noktada tam tersine döndü. yüzde doksan beş bozuk, çürük, alçak, karaktersiz, yüzde beş sağlam. O yüzden de altı Şubat gibi tarih boyunca olmamış depremler oldu. İstanbul depremi beklemiyor. Biz olmasını istemiyoruz ama millet azdı. Allah da belamızı verecek Sayın Cumhurbaşkanı.
İşte ondan sonra ne yapar biliyor musunuz? Sizin yanınızdaki çapsızların hepsi, çapsızların hepsi ne yapıyor biliyor musunuz? Bir felaket olduktan sonra şey yapıyorlar. Devlet çalışıyor, kasamız dolu elhamdülillah. Devlet bütün kurum ve kuruluşlar vatandaşın yanında. Ya oğlum sen o iş bittikten sonra değil, o işlerin tedbirini alarak bunu yapacaksın. İş işten geçtikten sonra bir de devletin kasasını boşalttıktan sonra senin yaptığın adamlık değil. Sayın Cumhurbaşkanım bize vergi indirimi yaptılar. K D V'yi indirdiler. K D V indiriminden devletin milyarları gitti. Halbuki ben diyorum ki öyle basit çözümleri var ki Sayın Cumhurbaşkanım bunlar devletin kasasını boşalttıkları gibi hiçbir icraat yapmıyorlar. Ben Allah'ın izniyle çözerim diyorum. Sayın Cumhurbaşkanım siz altı yedi saat bakanlarla görüşüp en kötü kararları aldırıyorlar size. Ben de diyorum ki benle bir saat görüşün. Ben sizi eğer söylediklerimle ikna edemezsem, sizi götürdükleri istikametin tam tersi istikamete sizi çevirmezsem, altımda elhamdülillah arabam var yedi yüz sekiz yüz binlik. Onu devletime hibe edeceğim. Cumhurbaşkanını meşgul ettin Harun derseniz, beni hiçbir bilgi vermedin Harun dersen, ben o bakanlar gibi maaş almıyorum. Altımdaki arabamı da devletime vereceğime dair söz veriyorum. Bir saat içerisinde ve yandaki hepsini kovacaksın Sayın Cumhurbaşkanı. Öyle şeyler anlatacağım ki. Yani bu şöyle söyleyeyim Sayın Cumhurbaşkanı, mesuliyet işi. Şimdi Hazreti Ömer Efendimizin sözü. Fırat'ın kenarında bir koyun kaybolsa korkarım Ömer'den sorarlar. Bunlarda yöneticilik bilinci yok. Müslümanlık bilinci yok. Çapsızlar. Yer kapma davasındalar. Sayın Cumhurbaşkanım, sizin e, siz beni şahsen tanıyorsunuz. Nasıl? Yaptığınız en büyük icraatın e, ortaya konulmasında vatandaşa e, müsebbip olarak gösterdiğiniz deliller benim fikirlerim. Ben onları ispat edeceğim benim olduğuna. E, bu yaptığınız en büyük icraatları da, icraatları da Sayın Cumhurbaşkanım delilli, videolu, televizyonlarda çıkmış bir şekilde delillendireceğim. Siz o zaman göreceksiniz ki sizin yanınızdaki adamlar boş, çapsız. Şimdi vatandaş pahalılıktan şikayet ediyor. Bunlar saçma sapan, yani şu anki bütün belediye başkanları vatandaşa öyle vaatlerde bulunuyor ki ben anlatacağım Sayın Cumhurbaşkanım. Şu an aday olanlar veya hazırda görevde bulunan hepsi öyle fahiş hatalar yapıyorlar ki bunların hiçbiri de hiçbir şeyden de farkında değiller konuştukları laflardan. Ben onları göreceksiniz ki çöpe atacağım. Siz bir sistemi komple değiştirmek zorunda kalacaksınız Sayın Cumhurbaşkanım. Millet kurtulacak. Bakın bunlar öyle karaktersiz kimselerdir ki. Muhsin Yazıcıoğlu Başkan'ın geçenlerde bir şeyini dinledim. E, partideki arkadaşlar Muhsin Başkan'ın yüzüne vicayen şey diyorlar. E, şifaen pardon. Şifaen diyorlar ki Rabbim, Allah'ım bizim ömrümüzden alsın sana versin diyorlar. Böyle seviyorlar. Fakat aday olamadıklarında hemen karşıya geçiyorlar. Sizde de böyle doldu değil mi? İdris Naim Şahin bakan yaptınız, parti kurdu. Abdullah Gül karşı tarafa geçti. Davutoğlu'nunkini biliyorsunuz. Ali Babacan'ı biliyorsunuz. Bunlar bakan olmuş. Daha ne olacak? Sizin yerinize mi geçecek yani? Hain dolu. Siz bitti sanıyorsunuz. Bitmedi Sayın Cumhurbaşkanı. Tetikte bekliyorlar. İçeride ikinci grup var Sayın Cumhurbaşkanım. İkinci grup var. Dinlerseniz anlatacağız. Sayın Cumhurbaşkanım bakın. Aile Bakanı diyorsunuz. Aile dağılmak üzere. Ekonomi Bakanı diyorsunuz. Ekonomi şey. Şimdi Osmanlı torunuyuz biz Sayın Cumhurbaşkanım. Yani ne bu Osmanlı? Tesadüfen dünya hakimi olmadı. Beş kıta hakim olmadı. Bir sistemleri var. Osmanlı savaşçı, atılgan, müteaddi bir devlet. Hep paşalar var yönetimde. İstihbari olarak bir yerle savaşılacağı zaman paşa gerekli hazırlıklarını yapar. Padişah der ki, padişahım işte şurayla savaşacağız. İşte şöyle şöyle yaptılar. Bana on bin asker, üç bin okçu, dört bin top, şu kadar işte at lazım filan der. Padişah der ki al, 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 al. İstediklerini verir. Sonuçta savaş olur. Eğer yenilirse padişah der ki kelleyi ver. Kelleyi ver. Yani yapamadığın zaman bir kelle gider. Aile Bakanı duruyor. O bakan duruyor, bu bakan duruyor. İzmir'i kazanamayan çapsız duruyor. Ee, seçimlerden sorumlu Ali Yavuz bilmem ne var. Seçimlerde düşüyoruz. Bu ne olacak diyor musunuz Sayın Cumhurbaşkanı? Neden değişmiyor? Ya ben diyorum ki daha kötü olacaktı fakat C H P'nin açık aleni alçaklıkları yüzünden vatandaş zorla tutunuyor. Keyfiyet düşük. Sayın Cumhurbaşkanım bunları dinleyince bunların çözümleri de var. Biz sadece şikayet etmiyoruz. Allah'ın izniyle çözümleri var. Allah'ın izniyle. Şimdi e, siz e, dediğim gibi bazı müsteşarlar kovdunuz ama Sayın Cumhurbaşkanım kovulacak o kadar çok adam var ki diyeceksiniz ki ya biz bu çürüklülerin içine yapmışız. Allah koruyor seni Sayın Cumhurbaşkanım. Senin haberin vardı on beş Temmuz'dan. Seni ayakta uyutuyorlardı. Oraya gidiyordun, konuşuyordun, herkes alkışlıyordu. Buraya gidiyordun, konuşuyordun. Onlar suyun altından götürüyorlardı, sana gülüyorlardı. Seni iç edeceklerdi. Sarı kız, ay ışığı, balyoz, eldiven, daha bir sürü darbe. Televizyonlarda size destek olduğunu söyleyen kanalları bir görün. Piyasada bakın Müslümanlara öyle oyunlar oynuyor. Ben diyorum ki on binlerce adam atmak zorunda kalacaksınız.
Size öyle büyük oyunlar artık sona geldik Sayın Cumhurbaşkanım. Sona geldik. Bakın öyle hainlikler var. Anlatınca siz diyeceksiniz ki ya ben dikenli teller üzerinde yürüyormuşum. Haberim yokmuş. Evet Sayın Cumhurbaşkanım bakın. Diyoruz ikinci adamınız iyiyse siz bir şey yapabilirsiniz. İkinci adamınız yoksa size törpü olur. Hırsız içeride olunca kilit tutmaz. Bakın Türkiye yüzyılı demek için çok büyük işler yapmanız gerekiyor. Devletler her şeyi açığa koymaz. Bazı silahlar yaparsınız, açığa koymazsınız. Bazı güzel yapılan şeyler de var. Yani ben demiyorum yani şey de var. Mesela her an İran bize arkadan saldırabilir. Biliyorsunuz tarihi bir düşmanımız. Yunanistan her an biz bir yerle savaşsak hazır bir durumda bekliyor. Zaten Amerika oraya yığınağını yığdı. Üçüncü Dünya Savaşı geliyor. Armageddon geliyor. Vatandaş hazırlıksız. Ee, diğer devletlerin içerideki adamları yeni değil. Onlar çalışıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Siz sadece siz bu devletin e, satranç tahtasındaki şahı gibisiniz. Sağa sola çok gitme Sayın Cumhurbaşkanı. Çünkü satranç tahtasında şah hareket etti mi o taraf tehlikede demektir. Satranç tahtasında şah yerinde durur. Yanındaki fili, piyonu, kalesi, atı gereken işleri yapar. Şah böyle durur. Oh be der. Şah kımıldamaz. Şahı kımıldamayan adam kazanır. Seni Sayın Cumhurbaşkanım oraya gezdiriyorlar, buraya gezdiriyorlar. Hiç mi konuşacak bir tane adam yok ya? Hiç mi otomatiğe bağlamadınız Sayın Cumhurbaşkanım? Otomatiğe bağlayacak adamlar burada. Onlar hiçbir şey yapamaz. Onlar hain. Sayın Cumhurbaşkanım, ee, yani ben böyle felaket habercisi değilim. Fakat şöyle söyleyeyim. Devleti soyanların elinden aldınız borçla. I M F'ye borçla şurada. O eksiden geldiğiniz için e, normal üzerinde bir başarı gibi gözüküyor. Fakat size gerçekten ulaşamıyoruz. E, seçimleri kazandığınız zaman siz her şeyin doğru olduğunu size söylüyorlar, şey yapıyorlar. Halbuki <clears throat> tasavvufta bir şey vardır. Nefsi murakabe. Nefsi murakabe. Yani kendini kontrol et. Bugün ne yanlış yaptın? Ne yanlış yaptın? Sayın Cumhurbaşkanım, iyi şeyler olurken sistemi kaosa götürecek adımlar attılar. Sizi bunlardan haberdar edecek, haberdar edecek şey yok. Ee, çok tehlikeli zamanlar bekliyor. Nasıl? Söyleyeyim. yetmiş yaşına geldiniz, yaşlandınız. Partide güveneceğiniz adam yok. Benim babam da o civarda, annem de. Ee, o civardaki insanlar şu an çoğu eskiyi bildikleri için AK Parti'ye veriyor. Eskiden şu yoktu, bu yoktu, vatandaş yoktu, aşağı. Bu insanları <clears throat> gerek koronavirüs aşısıyla gerek de de <clears throat> Zamanı gelince ölecekler. on sene içerisinde bu yetmiş yaşındaki kimseler tabii bir yolla gidince geride kalan yeni neslin hepsi sadece dans ediyor diye Muharrem İnce diye bir dıt, yani mübareğe milletin karısına kızına mesaj atan abazayım diyen bir adama oy verecek nesiller geliyor. Z kuşağı diyoruz. Z kuşağı yok. Z kuşağı var Sayın Cumhurbaşkanı. Yanında, sizin yanınızda Z kuşağı yok. Şöyle böyle yeni kuşak çok iyi diyenlere bir şey söyleyeyim. Allah belalarını versin yalancılar. Yeni yetişen nesli bir görün. Ben nesile değil onu yetiştirenlere suç buluyorum. Diyorum ki öyle hainler var Sayın Cumhurbaşkanım. Bunları kovmanız, vatandaşlıktan atmanız, asma, yani eski sistem olsa asmanız, kellesini almanız lazım. Öyle yanlışlar var. Yani felaket tellalcısı mısın? Ya bizim dediklerimiz çıkıyor. Ben açın videoları, iyiye giden şeyler var mıymış söyledim. Kötüye giden şeyleri söylüyoruz. Daha kötüye. Yani döndürülemez bir noktaya doğru gidiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Yani savaş yaklaşıyor. Ekonomi kötü, millet bozuk. En, en kötüsü o. Sayın Cumhurbaşkanım, sizi Allah için seviyoruz. Dua ediyoruz. Elhamdülillah. Allah dostları da size dua ediyor. Fakat inşallah uyanırsınız. Bu söylediklerinin hepsi sizi uyarmak için. Çünkü başımızda sizsiniz. Devlet giderse vatandaşın şerefi namusu da kalmaz. Biz devlet için konuşuyoruz. Allah için konuşuyoruz. Allah için seni seviyoruz. Söylediklerimizi ya bunun konuşmalarından oylarımız düşer diye düşünüyorsan Sayın Cumhurbaşkanım, ben reyimi zaten sana veriyorum. Ee, bu hatalara rağmen sana destek olurum. Vatandaşın çoğu döndü, haberin olsun. Biz dönmedik, dönmeyiz. Benim adım Harun Alasun. Saygılar sunuyorum. Vatandaş sizi seviyor. Daha geç olmadan inşallah ulaşın.